Mahallemizden herkese günaydın. Evet. Yanıyor memleket. Almanya'nın bu sıcağına dayanamayan ben. Türkiye'de ne yapacağım çok merak ediyorum.
Yok.
Ee, yağımız var mı peki?
Bak full burası.
Evet, minimum, maksimum öğretmişti bana.
Araba dolu. Şu an Lea'da. L, L burada bak. L.
Peki arabam o yüzden gaz almıyor olabilir mi?
Olmaz da. Ama çok etkiler motoru yapar.
Koku yapar mı? Sanki benim arabamdan koku geldi dün.
Yapar.
Evvelki gün gaza bastığımda.
Yapar. Motoru yakar çünkü. Pistonlar birbirine vurur.
E var. Var mıydı şeyimiz, yağımız?
Bilmiyorum.
Benim ay var da dükkanda galiba Turgut.
Şuraya bak. Kupkuru.
Benim dükkanda galiba ya. Arabanın arkasını boşalttığımızda.
Bana şey lazım şimdi.
Neyse arkadaşlar günaydın. Valla sabah sabah Turgut bütün camları şöyle açtı. Dedi ev bir şey yapalım dedi, bir ceylanlandıralım.
Ee, üf.
Ev çok sıcak. Aşırı derecede sıcak. Türkiye'ye gidip geldikten sonra eve klima almayı düşünüyor Turgut. Çünkü evde şu an hiç durulmuyor. Özellikle oğlanların odasına. Sabah derin temizliğe dün bir onların odasına girmemiştim. Odaya bir gireyim dedim.
Biriniz bana telefonunuzu verin. Gaz kos. Mikail versene iki dakika. Işığı lazım bana babacığım. Hemen.
Ha bu uşağım da.
Kıpkırmızı.
Yanma anne. Çekme çekme lütfen çekme çekme lütfen çekme.
Hayır bir tek üstü kırmızı.
<laughs> Tamam seni şey bulandıracağım. Bulandıracağım seni. Hayır eşek herif. Dün sana krem sür dedik. Sürdürtmedin.
Bu da Lea'da.
Manyak. Benim araba bildiğin diplerde. <laughs>
Gülşen. Bana su versene.
Ay. Evin bu tarafı böyle, şu adamın şeyleri çok güzel ya. Aa, bak şimdi göstereyim size. Yan taraftaki. Şurada mavi mavi çıkmaya başlıyor. Şunların renklerin güzelliğine bakar mısınız? Allah, bu adamın çiçeklerinin havasını ben atarım burada artık. Neyse kahvaltı hazırlayacağım hiç.
Tamam benim hatam. Biraz ondan ver.
Tüm camlar kayıp. Ne oldu? Ay onu buzdolabından ya çıkarmadık mı?
Var mı şey?
Boş şişeye doldursunlar lan.
Çilek yapar. Dışarıda su vardı köyde. Al bunu koy geri buz, buzdolabına. Tamam neyse işte buzdolabına geri koy o zaman. Bana normal dışarıdan ver.
Kireç mi yapar?
Kireçli.
Allah Allah.
Musluk suyu. Kireçli su mu?
Ne Nordrhein ve şey Nordrhein-Westfalen suyu en temiz su.
Arabada da su devir daim yapıyor. Olur mu ya?
Tabii.
En kireçli su.
Ha.
Lan iki günde bir biz, iki üç günde bir şeyi temizliyoruz be.
ChatGPT'ye sordurtturun. Sırtım kaçsana.
Bizim. Ne o?
Acayip kaşınıyor sırtım. Kendime şöyle bromelainli su yaptım. Lipödem için vücuttaki e, şey fazla su atmak için birebir. Şöyle buz gibi suyun içine koydum bir kaşık bromelain, ananas sirkesi.
Mikail. Al beni.
Ay.
Acır acır. O bugün acır, yarına hafifler, iki güne geçer. Senin kafa onda.
Oğlum sen teyzeni görseydin. Sen teyzeni bir görseydin.
Senin arabanın kilometresi kaçtı?
Bilmem. Dedim evi temizledim yetmedi. Bir de dedim arabamı temizleyeyim. Şurası hep ekmek kırıntısı. Islak mendille sileyim. Gülşen. En iyisi bu yetmeyecek, böyle küçük küçük bıdık bıdık şey istiyorum. Evet arkadaşlar, biz kahvaltı hazırlığına geçiş yaptık. Arabaları bir hallettik şöyle. Oy oy. Bugün kahvaltı menümüzde menemen var. Tabii ki menemen yine T K'dan. Değil mi?
Hı.
Zor. Valla kahvaltılığımız yok. Direkt menemene ekmekten girişeceğiz. Çay demleyeyim mi? İçecek mi?
Olur içerim. İzine gidene kadar
Çaya mı alışıyoruz?
alışveriş yapmayı düşünmüyoruz.
Ha, evet.
Günübirlik yaşıyoruz.
Aynen.
Tamam, izne gitmeye daha on gün var. yirmi gün var. Yo, yirmi gün de yok.
Bugün kaçı?
Bilmiyorum ki, hiç bilmiyorum.
yirmi üç galiba bugün.
yirmi üç mü?
Yani yedi gün oradan, on gün de oradan, on sekiz gün kalmış. Bugün
Evde ne varsa o ara tüketme peşindeyiz.
aynen. Yok öyle üç çeşit, <laughs> dört çeşit. Biliyorsunuz benim elim birazcık bol. Ben birazcık çeşit yapmayı seviyorum. Turgut hep bana kızıyor bu kadar çeşite gerek var mı diye. Yarın bunlara sadece çorba yapayım da görsünler. <laughs> Sadece yarın şey yapmayı düşünüyorum. Yeşil mercimek çorbası. Herkes isyanda yarın. Yarın herkes diyecek ki karnım aç değil. Ondan sonra bakacağım herkes tost yapmaya <laughs> başlayacak. Öyle de bir şey oluyor. Ay ben bunun altını açmışım. Daha soğanlar hazırlayayım. İstenmeyen bir yemek olunca herkes diyor ki benim karnım tok. Halbuki aç. Gülşen. Evet, menemen yapımına başladık. Bak ben var ya bir şey yediğim an benim midem ağrımaya başlıyor Turgut. Bak şu an hiç sabahtan beri bir şey yok. Su içiyorum. Anında midem, ondan sonra hiçbir şey yiyesim gelmiyor işte ya. Bütün yeme hevesim gitti anasını satayım. Var ya yemekle hiç... Yemekle ilişkim bitti ya benim. Hay Allah'ım yarabbim ya.
Kendin al ya, haftaya şey yap hemen.
Yapacağım yapacağım dur yarın sabah oraya tekrar ararım ben. Mavi şey, mahvetlerle olmuş o ne ya. Mavi peeling için. Onu gitmeden yaptırayım bir baktırayım.
Hayır, bana sürekli diyor işte yağlı yeme, şunu yeme. Ya ben zaten yağlı bir şey yemiyorum. Ha işte kocam burada yani. Yemin ederim yani benim kadar yediğini içtiğine dikkat eden bir insan <laughs> var mı acaba? Öyle değil mi Turgut?
Ya.
Çok dikkat ediyorum arkadaşlar. Yani sürekli Özlem şunu ye, yağlı yeme. Yemiyorum zaten. Yağlı kim yiyor? Yaptığım şey hep ya ızgara ya haşlama. Zaten yumurtayla besleniyorum. Ekmek yeme, onu yeme, bunu yeme, şunu yeme. Yemin ediyorum yiyecek bir şeyim kalmadı. Yemiyorum yani gerçekten. Bizim evde zaten kızartma yapılmaz ki. Bizim evde bir kere kızartma pişmiyor. Yani öyle bir patates yani.
Bir tek patates pişir.
O da hafta sonundan hafta sonuna ama. Ki ben yemiyorum patates kızartması. Yani kendime özel sabahında ayrı hazırlarım, öğlen ayrı hazırlarım, akşam yemeğim bile ayrı yani. Ev halkının yediğinden yemiyorum. İçinde gene az da olsa yağ var diye. O kadar çok dikkat ediyorum. Şu an size kendimi göstermiyorum çünkü müsait değilim. Ev çok sıcak. <laughs> Birazdan inşallah başımı kapatıp nur cemalimi size göstereceğim. Sarımsaklar da girsin. Çay da demledim. Çayı da koydum. Evet, şimdi domatesle sebzeleri birleştirmenin vakti. Oit gitti.
Allah bastı işte.
Onu hemen yıkayayım.
Yo gitmemiş. Ufacık bir şey gitmiş.
Tamam, sileceğim. Yazın en sevdiğimiz menemen.
Çünkü domates lezzetli oluyor.
Aynen. Sonra kapağını da kapatayım iyice.
İzlesin mi?
Ha. Tabii ki.
Ben de öyle yapıyorum da bazen yapmıyordum.
Niye?
Kapak bulaşık çıkıyor diye.
Hay Allah'ım yarabbim ya. Yok, olmaz öyle. İyice ezilsin.
Hafta içi hava böyle mi ya?
Ha?
Hafta içi hava böyle mi?
Yok değil. Hafta içi hava böyle değil.
Bunu nasıl koyuyorum buraya?
Ne bileyim artık kenara sıkıştırıyorum işte. Ay.
O şeyin içine atıver. Mavi şeyin. Acıktım ya.
Kahverengi çiftlik yumurtası mı?
Yok. Ha ha ha.
Ya?
Evet.
Hepsini kırıyor.
Ha ha, çiftlik yumurtası.
Görüyor musun? O kırılmıyor.
Ah. Çiftliğe Ömer'i yarın bırakınca giderim inşallah.
Kalite, kalite. Bak. Gördün mü?
Tabii ki de.
Vallahi kalite.
Yüreğim bayılacak. <laughs> Açlıktan olsa gerek herhalde.
Niye?
Evet. Tüm baharatlandırma T K'ya ait. Ben de şöyle şuraya çayları bakayım.
Ben şöyle bir şey yapacağım.
Aynen. Öf. Öf.
Dokuzu açmışsın, suyunu bayağı şey yapmış.
Ha.
Çekmiş.
Evet. Çabuk olsun diye.
Tabağa mı koyalım, tavadan mı?
Sence?
Tava çok derin. Şurada elini elini yakar.
Tamam, şuradan büyük şey çıkartayım dur. Bulaşık makinesindeydi zaten.
Gel bir de ısınalım şöyle.
Evet. Menemen. Şuraya boşaltabiliriz. Tersine mi geliyor?
Yo, ben biraz boşaltma özelliğim, böyle özürlüyüm böyle şeylerde.
Yok yok, iyisin iyisin.
Çok da şey yapamam yani. Allah, tava dönüyor. Bu sapına ne oldu?
Çivatası gevşemiş.
Doğru, geçen de şeydi, ben sıktıydım zaten.
Hmm.
Şeyle, bıçakla sıktıydım. Kaşık arkasıyla mı ne sıktıydım.
Evet.
Geçen de bayağı şeyde.
Ben de sürekli sıkıyorum ama iyice şey oldu herhalde ya. Yok zaten şu Türkiye'ye gideyim geleyim de şu fislerin şeylerini alacağım, tencerelerini, tavalarını.
Tornavidayla sıkmamız lazım.
Koy oraya, koy koy.
Haydi aç olan gelsin. Menemen.
Menemen.
Ne? Arkadaşlar en son sizi kahvaltıda mı bıraktım? Nerede bıraktım bilmiyorum ama ondan sonra ben yattım uyudum öğlen sıcağıyla.
Ben de uyumuşum ha. Bir saate yakın ben de uyumuşum.
Bacım, bacım. Nur.
Kahvaltı yaptım, bir yatmışım.
Nur yüzlü bacım. <laughs> Herkes sana çok geçmiş olsun demiş.
Evet, bana da çok yazanlar olmuş. Çok teşekkür ederim. İyiyim, çok şükür ayaktayız. Bugün baya baya iyiyim. Dün de iyiydim, bugün de iyiyim. Artık
Yazmışlar ki Özge'nin yandığını söyledin de nerede nasıl yandığını söylemedin.
solaryumda yandım biraz. <laughs> Hayatımda ilk defa solaryuma gireyim dedim. Tabii ki onda da en en yükseğine girdim.
Meryem ablanın havuzuna atlayıversek mi ki?
O da beni mahvetti. Hayatım kaydı bir haftadır.
Full.
Full. Ön arka full.
Full. Bir tek kolunun altı beyaz kalmış.
O da böyle durduğum için.
Turgut diyor ki salak bir insan diyor, ellerini şöyle yapar diyor.
Ne bir iyi ki yapmamışım.
Ben ellerimi şöyle diyor kaldırıyorum diyor.
İyi ki yapmamışım. Bir de oram yansa hiç kollarımı aşağı indiremeyeceğim.
Neyse Meryem ablanın oraya geldik. Böyle azıcık şöyle uy uyuduydum, uyandım. Şöyle statuslara bakayım dedim, WhatsApp statuslara baktım Meryem abla erik paylaşmış. Heh, geldik.
Doğru, benim hiç aklıma gelmedi. Sen bir kere anneme de verdiydin eli.
Ondan sonra ben hemen ekran kaydı aldım, Özge'ye gönderdim. Bak dedim Meryem abla dedim erik satıyor. E sonra Turgut dedi sen de alsana, sen niye almıyorsun? Biz seviyoruz. İyi dedim hadi gidelim.
Var mı? Yani onunkisinde de var.
Ne o?
Tut. Tut.
He. Şu eriklerin güzelliğine bakar mısınız?
Göstereyim size.
Malda olanlar eğer Meryem abladan erik almak istiyor, almak istiyorsanız gelip alabilirsiniz. Bakın çok güzel. Özge onayladı, test verdi. <laughs> Kırmızı alalı olanlar daha bir ekşiymiş. Ama çok da şey değil yani, hani tatlı yine. Bakın şöyle.
Önceki şey yok. Önceki şey çok acıydı.
Öyle daha ekşi değil mi?
Çok güzel. En sevdiğim.
Bakın bayağı bol bol var. Gelip buradan valla Meryem ablaya söyleyebilirsiniz.
Ama bunu normal insanlar yiyebilir. Şimdi ben biraz fazla ekşi sevdiğim için.
<laughs> Ne diyor normal insanlar yiyor.
Normal insanların damak zevkine göre.
Sen normal olmadığını kabul ediyorsun yani. <laughs> Kız tam şey gibi köy. <laughs> Yani sonunda normal olmadığını kabul et. Evet arkadaşlar, bizim havuz yalan oldu. Mikail dünden yandı, yanıkları var, ben dedi gitmeyeceğim. Gülşen dedi arkadaşlarım gelmiyor, benim canım çekmiyor, çok sıcak. Turgut dedi gerçekten çok sıcak, ben yarın işe gideceğim, havuz yorgunluğu çekmek istemiyorum. Ömer Halis'le biz garip garip kaldık. E ben de onlar gitmeyince canım çekmedi. Dedim ben de dedim yalnız gitmek istemiyorum. Öyle Ömer Halis ortada yandı. Vallahi bol bol yattık, uyuduk, bir şeyler bir şeyler. Herkes odasında.
Vallahi sinekten böyle ölmüş sinek gibi yataklara yapıştık. Yalnız pilavım tane tane olmuş, çok güzel görünüyor. Tavuk haşladım. Tavuğun suyuyla yaptım. Neden tavuk haşladım? Çünkü ben pilav yemiyorum. Çok seviyorum. Aşırı derecede çok seviyorum ama yemiyorum. Ev halkı için şöyle buna birazdan üç beş patates atarım. Ee, kendime but haşladım. Bunun suyuyla pilav yaptım. Birazını da kendime e, ayırdım. Bunu birazdan içine divdikleyip biraz daha ısıtıp bunu ben kendim böyle yiyeceğim. Ya da da başka hiçbir şey gerek yok. Bu da artık böyle kapağını kapatmaya gerek yok. Yavaş yavaş şöyle kızara kızara pişsin. Yemekten <laughs> sonra bir banka işimiz vardı. Bankaya gittik. Ondan sonra hemen yan tarafında da Cafe Laren var. Dedik çocuksuz birer dondurma yiyelim.
Bir dondurma yiyelim orada.
Aynen. Şimdi eve gidiyoruz.
Yalnız bayağı da ucuz ha, uygun.
Ha, bence de.
Bence şu ana kadar yani Marul'un Marul'da bizim en uygun yer burası diyebilirim.
Burası çok iyi. Evet, Cafe Laren. <laughs>
Ha, dondurma şey falan bayağı uygun yani.
Güzel de yani, dondurması güzel.
İki kişi oturuyorsun, ne güzel tabakta bardakta şeyin geliyor. Dondurman geliyor. Altı euro para verdik. İkişer şey aldık. Bitti bu kadar.
Yok, ben bir Kugel aldım.
Doğru. O zaman pahalıymış.
İki Kugel. Saçmalama be manyak. Cimri. Neyse şimdi eve gidiyoruz. Aşırı derecede uykum var. Kan değerlerim çok kötü gelmiyor. Yani çok kötü demeyeyim de bir öncekine bakarak bir tık daha iyi. Her defasında bir tık daha böyle yükseltebiliyorum. Kahveyi hayatımdan çıkarttım diyebilirim. Size söylememiştim herhalde. Artık o eskisi gibi sabah böyle uyanınca hemen kahveyi içen <laughs> bilmem ne yapan Özlem bacınız yok. Tam bir aydır yani YouTube'u bıraktığımdan beri toplasanız gerçekten o koskoca bir ayda on veya on beş tane anca içmişimdir. Mümkün mertebe günde bir tane içmeye çalışıyorum ya da hiç içmemeye çalışıyorum. Çok stresliysem ve böyle değişik bir şey psikolojideysem o zaman tamam artık diyorum. Şimdi bir tane içmem lazım. Öyle. Ee, o yüzden kan değerlerim bir tık daha biraz yükseliyor. Şimdi damardan ferritin almam lazım. Demir almam lazım. Cuma gittim, doktor yoktu. Ondan önceki gün yine gittim, doktor yoktu. Dediler pazartesi gel. Yarın sabah Ömer Halis'i bıraktıktan sonra tekrar yine gideceğim Gelsenkirchen'e. Bu sefer orada kanımı aldıktan sonra artık şeyi değiştirmeye karar verdim. Doktorumu değiştireceğim. Burada Türk bir doktor var. Oraya geçiş yapacağım çünkü artık gerçekten çok sıkıldım. Son zamanlarda, son dönemlerde çok beni git gel git gel git gel yaptırdılar.
Aynen.
Ee, gerçekten geç her telefonlara da çıkmıyorlar.
Doktor yok. Geç telefonlara çıkmazlar.
Geçen hafta gerçekten üç gün peş peşe gittim geldim. Hatta bir tanesini günde iki kere yani. Sabah gittim üçte gel dediler. üçte gittim dediler doktor yok dedim. Dalga mı geçiyorsunuz dedim ya. Ben dedim buraya dedim kırk beş dakikalık yerden geliyorum. Boşuna benzin harcıyorum. Şimdi demirimi alayım bu hafta orada. Ondan sonra e, burada bir doktor var bakayım. Oraya bir geçiş yapıp denemek istiyorum. Ha bundan da memnunum da adam çok yaşlandı ve hep sürekli yok. Hep yok yani. O yüzden sıkıntı olmaya başladı. Ve bu videonun da sonuna geldik arkadaşlar. Benden bizden bugünlük bu kadar. Umarım inşallah keyifli izlediğiniz bir vlog olmuştur. Yarınki vlogda görüşmek üzere. Hoşçakalın.